Bu hafta başından itibaren hamdolsun normal hayata dönmeye başladık. Alışveriş merkezlerinden iş yerlerine kadar, lokantalardan kafelere kadar oralarda uzun uzun vakit geçirmeye başladık. Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz, maskelerimizi takıyoruz ve buralarda uzun uzun vakit geçirebiliyoruz. 2 haftadır cuma namazlarından da tecrübe ettiğimiz üzere cami cemaatimiz de sosyal mesafe kurallarına uyuyor, maskelerini takıyorlar. Girişte ve çıkışta musafaha yapmıyorlar. Bu anlamda da bir sıkıntı olmadığını, yüzlerce binlerce kardeşimizin camilere girip çıktığını gördük ve bunu da test edip onaylamış olduk. Yetkili kurumlardan isteğimiz, ricamız odur ki bir an önce artık sadece 2 vakit değil de 5 vakit namazın da farzlarını camilerde kılabileceğimiz kararı bir an önce uygulamaya koymalarını istiyoruz. Camideyiz biz olarak 5 senedir dile getirdiğimiz bir hayalimiz var. O da şuydu: ezanlar bizi çağırıyorsa kametler bizi beklesin. Bunu 5-6 madde halinde ayrıntılı olarak ele aldık. Daha öncesinde de paylaştık. Bu sebeplerden biri de hiç şüphesiz ki şuydu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk sünnetleri kendi haneyi saadetlerinde kılıp ondan sonra mescide gelmeleriydi. Biz de şu an şu süreçte bunu hayata yerleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Ezan okunsun, sünnetleri evimizde rahat rahat kılalım. Ondan sonra camiye farz için gelelim. Sosyal mesafe kurallarına uyarak, girişte çıkışta musafaha yapmadan, maskelerimizi takarak farzı camide kılalım. Sonrasında tekrar aynı şekilde camiden çıkalım. Ezanla kamet arası 10 dakikalık bir süre olursa, bu akşam namazında daha az da olabilir bu süre. Ve bunu uygulayarak inşallah bir an önce 5 vakit namaz için camilerimizde buluşmaya başlayalım istiyoruz. Çünkü bugün sabahtan akşama kadar iş yerindeyiz. Sabahtan akşama kadar alışveriş merkezlerinde olanlar, iş başında olanlar, esnafından güvenlik görevlilerine kadar her yerde uzun uzun vakit geçirebiliyoruz. Sosyal mesafeye uyarak, maske kullanımına dikkat ederek. Rabbim inşallah bir an önce camilere kavuşmamızı nasip eylesin.